Rüyada darbuka görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Darbuka görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada darbuka görmek. Darbuka üzüntü ve kedere, bununla yansıra üne, evliliğe ve kayıp bir kişinin geri dönmesine veya küçük de olsa bir hediye alacağınıza haber verir. Üzüntü ve kedere, bununla yansıra üne, evliliğe ve kayıp bir kişinin geri dönmesine veya devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.